İyi günler Amatör Futbol TV izleyicileri. Transfervitrin.com'un katkılarıyla sunmuş olduğumuz Süper Amatörlük Klasman Grubu yorumlarıyla sizlerle beraberiz. Yine tarihi bir mekandayız. Tarihi Yarımada'dayız. Yorumları buradan yapacağız. İyi seyirler diliyoruz. Bugün tarihi Yarımada'da Gülhane Parkı'nın yanında. <laughs> Bu arada Gülhane Parkı'nda yayın yapacaktık arkadaşlar. Bugün parkı kapatmışlar. Bugün ceviz ağacı olamadık Gülhane Parkı'nda. Geçtiğimiz haftada yaptığımız yorumlarda bir önceki haftaya oranla başarı oranımız yükseldi. Beni yanıltan bir maç oldu. O da Ortaköy Kavacık maçı. Ben Ortaköy'ün bu maçta puan alabileceğini düşünüyordum ama takip ettiğim maçın ilk yarısını gerçekten de Kavacık hak ettiği bir galibiyet aldı. Daha dirençli ve diri bir takım. Sahadan 2-0'lık skorla galip ayrıldı. Cenker Coşkun'un attığı gollerle. Diğer tahmin ettiğimiz maçlarda da başarı oranımız oldukça yüksek. Ayazağa Gülsuyu maçı için berabere biter demiştik. Çok zorlu geçen 90 dakika 2-2'lik skorla tamamlandı. Diğer tahminde bulunduğumuz zorlu 90 dakikada da Vefa Acıbadem maçıydı. Ben orada Vefa'yı avantajlı görüyordum. 3-2'lik skorla sahadan galip ayrıldı. Emre Şeker'in 2 golü, Oğuzhan Türkmen'in attığı bir gol var. Haftalar öncesinde Oğuzhan Türkmen'e olan kazanır demiştim. Bakalım finalde yanılacak mıyız? Vefa bu haftayı lider tamamladı. Diğer karşılaşmada da Türk Hava Yolları İstanbul Bafra'yı 5-0'lık skorla geçti. Farklı bir galibiyet. Orada Türk Hava Yolları'nın avantajlı görüyorduk. Bu hafta çok zorlu maçlar oynanacak. Bu ligde özellikle klasman grubunda bir puanın çok önemi vardır. İşte bir puanlar sizi şampiyon da yapar ya da şampiyonluktan eder diyordum. Artık o bir puanların biraz daha günün geçmediği haftalara giriyoruz. Son iki hafta artık galip gelmeleri lazım takımların. Avantajlı olan takımlar için beraberlik yine iyi. Onlardan birinden bahsedeceğim. Bu hafta Türk Hava Yolları Vefa maçı var. Ben bu maçın berabere biteceğini düşünüyorum. Yine kazanan bir takım olursa iki golcü oyuncunun sahneye çıkacağı bir maç olacak. Tolunay Kansız'la Oğuzhan Türkmen. İkisi de klasman grubunda şu anda 4 golle zirvedeler. Ben beraberlik ağırlıklı maç olacağını düşünüyorum ama kazanan bir takım olursa Vefa kazanır diyorum. Diğer tahminde bulunacağım maç Kavacık maçı olacak. Kavacık Acıbadem'le karşı karşıya geliyor. 2-7 puanlı takımın maçında. Ben kesin bir kazanacak takımın olacağını düşünüyorum. Geçen haftaki diri futboluyla bu sefer Kavacık'ı avantajlı görüyorum. Kavacık kazanır diyorum. Gülsuyu Ortaköy'le karşı karşıya gelecek. Gülsuyu 9 puanda iki maçı alırsa puanını 15'e yükseltir. Diğer takımların puanlarına göre sıralaması belli olur. Bu hafta hedefsiz Ortaköy'le oynayacak. Ben hep hedefsiz takımların yara vereceğini düşünüyordum bu ligde ama Ortaköy'ü geçen hafta izledikten sonra çok yara vereceklerini düşünmüyorum. Ben Gülsu'yu avantajlı görüyorum. Diğer tahminde bulunacağım maç da Ayazağa Bafra olacak. Yine İstanbul Bafra'nın da iddiası kalmadı. Ayazağa liderlik mücadelesi veriyor. Ben burada Metin Uzun'un talebelerini kazanacağını düşünüyorum. Tüm takımlara başarılar.
Çok güzel ya. Kuşlar, ağaçlar, çiçekler. Bir ara böyle maçlarda olay çıkardı kardeşim. Eski zamanlarda çok böyle olay. Biz haber yazardık o zamanlar. Çok fazla haber yazıyorduk. Haberde tabii çok kavgaya mavgaya değinmediğimiz zaman şey diyorlardı. İyi ya yazın ya. Stat'taki çiçekleri böcekleri yazın falan diyorlardı bize. Olaylara çok girmeyince. Şimdi aklıma o geldi. Çiçek böcek görünce biz de futbolu falan bırakıp ne yapsak, doğa haberi mi yapsak diyeceğim. Neyse, B grubu değerlendirmemize devam edelim. Geçtiğimiz hafta bu grupta da 4 maçın 3'ündeki tahminlerimiz tuttu. Tutmayan maçımız Karacaahmet Aygen Can Kurtaran maçıydı. Zorlu geçeceğini düşündüğüm, iki takımın da hücum oyuncularının oldukça etkili olduğunu düşündüğüm bir maçtı. Ben Can Kurtaran'ı avantajlı görüyordum. 1-1 tamamlandı karşılaşma. Diğer maçta da Gazi Mahallesi Nartspor'u geçer demiştik. 3-0'lık skorla Gazi Mahallesi kazandı. Benim için ciddi manada klasman grubunun hayal kırıklıklarından biri Nartspor. Çok daha iyi bekliyordum. Daha zirve iddiasında bulunabileceklerini düşünüyordum ama olmadı. Bu sezonu da kapattılar. Diğer tahminimizin tuttuğu maç da Feriköy maçıydı. Feriköy Modafen maçından da beraberlik bekliyorduk. O maç da 1-1 tamamlandı. Diğer peri masalında da Tophane Tayfun Spor'un Küçükçekmece İdman Yurdu'nu çok zorlayacağını düşünüyordum. Hatta puan alabilir mi diye de böyle bir aklımdan geçirdi ama finalde ben yine Çekmece İdman Yurdu'nun kazanacağını düşünüyordum ki Halil İbrahim Alan golcü oyuncu uzatmalarda attığı golle Çekmece İdman Yurdu'na 3 puanı kazandırdı. Çok önemli bir 3 puan. Zirve yarışı için neredeyse altın değerinde. Şu anda hala zirve yarışı devam ediyorsa Küçükçekmece İdman Yurdu'nun attığı o golün önemi çok büyük. Bu hafta müthiş maçlar var. Bunlardan bir tanesi Can Kurtaran Feriköy. İki takım için de çok önemli maç. Can Kurtaran haftaya lider giriyor ama alacağı ters bir sonuçta alttaki takımların kazanması durumunda liderlikten de olabilir. Feriköy için de mutlak galibiyet lazım. Şu anda mağlup olmadılar klasmanda ama beraberlikleri çok fazla. Onlar için galibiyet alınması gereken bir maç. Ben ağırlıklı bir şekilde yine maçın berabere biteceğini düşünüyorum. Modafen Gazi Mahallesi'ye karşı karşıya geliyor. 7 puan da Gazi Mahallesi, 9 puan da Modafen. Bu maçta da beraberlik bekliyorum. Bu grupta son haftaya kadar kalabileceğini düşünüyorum işlerin. O yüzden bu maçta da maç tahminim beraberlik olacak. Karacaahmet Aygen de Tophane Tayfun'la karşı karşıya gelecek. Yani Karacaahmet Aygen için de zirve iddiası neredeyse bitti diyebilirim. Diğer maçların skorlarına göre iddiasını sürdürecek. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Gollü bir maç olacağını düşünüyorum. Bir adımı Karacaahmet Aygen'i önde görüyorum. Diğer maçta da Küçükçekmece İdman Yurdu Nartspor'la karşı karşıya gelecek. Az önce bahsettiğim gibi Nartspor benim için bu grupta hayal kırıklığı oldu. Ben Küçükçekmece İdman Yurdu'nun kazanacağını düşünüyorum. Tüm takımlara başarılar.